Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yalı Çapkını adlı videoyla sizlerleyiz. Dizi özel fotoğrafları sizler için kanalımızda sunmaya devam ediyoruz. Mert'ten ve Afra'dan gelen hem dizi özel hem de ayrı ayrılıkta oyunculara özel karelerle karşınızdayız arkadaşlar. Diziyi sizler de izliyor ve beğeniyorsanız abone olarak oyunculardan gelen kareleri görebilirsiniz. Şimdilik herkese iyi seyirler. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.